Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızdan kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim. Şöyle bak, şoka çok güzel tabaklar gelmiş. yirmi iki santimmiş, bayağı büyük. kırk dokuz doksan beş.
Hı hı.
Dik kenarlı sunum tabağı. Böyle bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Gördüğünüz gibi bayağı da var.
Bir de onların küçükleri var. Ee, on altı santim olanlar.
Onlar da yirmi dokuz doksan beş. Bunlar da küçükleri. Şu az önce gösterdiğimde bak şöyle bayağı
yirmi iki santimde. Bunların şeyleri de farklı, desenleri.
desenleri de farklı. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Ben şunu beğendim ama.
Evet, bence de o güzel, biliyor musun?
Şu güzel duruyor. Hoşuma gitti. Pırıl pırıl. Güzel bir şey gelmiş. Termosilikat tencere.
Mor.
Mor. Bu da yeni gelecek ürünlerden iki litreymiş. Isıya dayanıklı camı varmış. Figürlü cam kapak.
üç yüz doksan dokuz T L.
Tamam, buna da bir bakalım. Ay, çok güzel. Şöyle görür görmez anladım güzel olduğunu. Şöyle. Bunları biz size daha önce de göstermiştik.
Hı hı.
Oradan da biliyorum. Baksana.
Bir bakalım.
Şöyle. Ay, çok güzel.
Hatta yola tutalım.
Bak bak. Şunun güzelliğine.
Şöyle.
Çok güzel.
Yalnız camı falan çok güzel görünüyor. Işıl ışıl, evet.
Kaliteli, ince değil yani.
Bunu da erkenden bulduk. Şöyle biraz daha ileri. Heh, böyle. Tamam, böyle duralım.
Şurada bir de deliği var. Oradan tabii buhar çıkacak. Bak şöyle çerçeve de gelecek arkadaşlar. Ahşap fotoğraf çerçevesi. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatı yok. Ama biz bulursak alta yazarız.
Hı hı.
Şöyle bak ölçüleri. yirmi beş santim, yirmi bir santim. Bir de şöyle iki buçuk kalınlığı demek iki buçuk.
İki buçuk santim. Bakıyorum ama maalesef onun şeyi yok.
Şöyle bak. Ben şöyle göstereyim.
Etiketi yok ama bulursak biz söyleyeceğiz.
Bak şöyle.
Hı.
Güzel aslında. Çok da güzel bak. Boyutlar böyle. Aklı draje. Cam kavanozlar da gelmiş. Bak bunlar da bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
doksan dokuz lira.
Şöyle yakından göstereyim size.
Kaç mililitre bu? yedi yüzmüş.
yedi yüz. Ee, çok da güzel baksana. Şahane bir ürün. Kullanışlı cam.
Draje falan koyuyormuşum buna. Çikolata koyarsın. Ne bileyim ben her şey. Şöyle bak değişik bir modeli daha var bunun. Şöyle etiketi. Az önce gösterdiğimizin değişik bir modeli daha var. Onu da göstereyim size. Onu da gösterelim. Bak şu köşeli. Demin gösterdiğim yuvarlaktı. Bak şöyle çok güzel kavanozlar. Bunlar da doksan dokuz lira. Arkadaşlar şöyle kumsalın e, tenceresi gelecek.
Karn, bu şey derin tencere mi?
Derin tenceresi, derin tenceresi gel-, gelecek arkadaşlar.
Evet.
Yeni gelecek ürünlerden. yirmi dört santim fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Buna bir bakalım mı nasılmış?
Bakalım.
Ben de merak ettim.
Bunu da bulduk sizler için erkenden.
Erkenden bulduk.
Bakalım nasılmış.
Bak şöyle. Güzel tencere ama baksana.
Genelde evet, e, Şok Market'e kumsal şeyi geliyor yani. Bu marka herhalde Şok'un, bilmiyorum da çok. Siz kullandınız mı?
Bence de.
Memnun musunuz bu markadan?
Bak şu.
Güzelmiş.
Güzel tencere. Aslında da bizim bunun büyüğüne ihtiyacımız var. Şöyle bir bakalım.
Aynı markanın şöyle de, basık tenceresi de var.
Basık tenceresi var. Böyle yanmaz, yapışmazmış yüzeyi. Kalın gövdeliymiş. Evet, kumsalın bir ürünü. Zaten ben de böyle istiyorum. Bunun fiyatı da
Aynı dört yüz doksan dokuz T L.
aynen. Fiyatı da iyi bence. Yani tencereler biliyorsunuz çok pahalı.
Aynen. Baksana zaten yazıyormuş. Sadece Şok'ta yazıyor.
Aynen aynen.
Aynen. Bu marka demek Şok'a özel.
Güzel bu. Bak şu. Bak.
Güzelmiş. Bunu da erkenden bulduk.
beş yüze.
Yeni gelecek ürünlerden.
Çok da güzel. Böyle bir şeye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bunların bir de arkadaşlar kumsal, kumsal tavalar da gelmiş. yirmi altı santim ezmeymiş bu. otuz milimmiş. yüz doksan dokuz lira bunun da fiyatı.
Aynı modelin tavası.
Tavası var. Takım yapabilirsiniz. Çok da güzel. Baksana görüntüsü güzel.
Şöyle.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Borosilikat altılı kuplu çay bardağı seti gelmiş. Bunlar da yüz doksan dokuz lira fiyatları. Şöyle bir bakalım. Ay çok tatlılar. Şöyle. Bak altı adet var içinde.
Yeni gelecek ürünlerden bunlar da.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden erkenden bulduk biz sizler için. Çok güzel. Bu bardaklar da çok hoş. Bilmiyorum kullanan var mı bunları?
yüz seksen mililitreymiş.
Hmm, güzel. Şey, borosilikatmış bu.
Hı hı, ince cam yani.
Hmm. Şöyle lokumluklar var. seksen dokuz liraymış. Şuna da bir bakalım. Nasıl bakacağız? Şöyle bakacağım da.
Ha, şey bantlı galiba.
Bir dakika dur bakayım. Şöyle kenardan. Heh. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Onu ben tekrar yaparım. Bak şöyle altı adet var içinde. Bak şunların güzelliğine bak. Şimdi gelecek ürünlerden şoka. Şöyle süet takı organizer çantası. Şöyle bak içinden de bu
Organizerli çanta çıkıyor. üç yüz liraymış bunun fiyatı.
üç yüz lira fiyatı.
Bunu açabiliyor muyuz acaba? Şuradan açılır sanki.
Ha, açılır açılır. Şuradan bakalım.
Aha şeyli, e, çıt çıtlı gibi.
Açılabiliyor. Bakalım da nasıl.
Aa, güzelmiş bu ya. Dur, şu şekilde açtım. Şöyle cüzdanlar var içinde. Çok tatlılar bak. bir, iki, üç, dört. Şöyle. dört tane de cüzdanı var. Bu şekilde. Bakalım şöyle bakalım nasılmış.
Bu da yine yeni gelecek ürünlerden yüz yetmiş dokuz T L.
Fiyatı değil mi?
Hı hı.
Bakayım bunda ne var? Bunun içinde şöyle kağıt doldurmuşlar. Daha güzel görünsün diye. Bunun içinde değişik farklı bir şey yok. Sadece tek olarak satılıyor bu.
Hı hı.
Şöyle fermuarını da çekeyim de. Şöyle. Şuradan da tutma yeri var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Erkenden bulduk. Bak şöyle cam bunun e, bir tane cam mini tenceresini bulduk arkadaşlar. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Ürünlerden.
Bambu kapaklı.
Hı hı.
Fiyatında
doksan dokuz T L.
aa, ne güzel tencere. Şöyle bak.
Şeye benziyor, kavanoza.
Evet evet çok tatlı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bizim şoka erkenden gelmiş. Bak şöyle kadın pijama takımı da gelecek arkadaşlar. Bu da X L bedeni.
Yeni.
Hı hı. L ve X L bedeni gelecek. Bu da fiyatı dört yüz lira. Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Hı hı.
Çok da güzel. Baksana rengi. Bordo.
Şöyle göstereyim.
Hı hı. O bir de buna bakayım. Bu S M, o da L X L. Bedenleri de böyle.
Bak bu da yeni gelecek ürünlerden. Cem'in balık börek tavası.
dört yüz kırk dokuz lira fiyatı.
Aynen.
Bu da yeni ürünlerden. Erkenden bulduk. Bak güzelmiş. Güzel ama. Güzel bir tencere var. Derin tencere. yirmi diyor. yirmi santim. Şuna da bir bakalım. Bayağı döküm tencere ha. Dur. Bayağı ağır. Şunu da bir gösterelim size. Koy bakalım.
Fiyatını bulunca yazacağız.
Güzel ama baksana.
Hmm, çok güzelmiş ya.
Çok güzel bir tencere. Bayıldım buna. Şöyle. Bak.
Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Terlikler.
yüz elli dokuz lira bunların fiyatı. Şöyle kalpli kırmızı. Ne güzeller. Bir de şu pembe.
Pembe kalpliler var değil mi?
Hı hı hı. Bak bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Çok tatlılar. Şunları ben daha çok beğendim. Pembeleri. Bak şu cezve de yeni gelecek ürünlerden. Şöyle göstereyim, pırıl pırıl. Fiyatı da yüz on dokuz liraymış bunun. Çelik. Güzel bir e, cezveler de gelecek. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şoka. No beş diyor. Fiyatı doksan dokuz liraymış. Bak bunlar da güzel. Yeni gelecek ürünlerden.
Cezveler. Ee, akıllı e, dijital banyo baskülü var arkadaşlar. Bunun fiyatı yok ama bulursak yazacağız altına. Şunu da bir gösterelim size. Güzel ama baksana. Aa.
Cam gider kapağı. Bak bunlar da yeni.
Aa, ne güzeller. otuz lira.
Hı hı.
Hepsi balıklı mı bunların?
Galiba hepsi balıklı. Ay o yeşil, o uğur böcekli.
Bu uğur böcekli. Dur bakalım elime daha ne gelecek.
Aa şey kuş. Bu da mı? Kuş mu balık mı?
Kuş kuş.
Kuş.
Bakayım daha ne var?
Galiba üç çeşit.
Üç çeşit galiba. Bir şey daha var.
Aa şey.
Aa, bu, bu güzelmiş.
Nazar boncuk. Mavi nazar boncuk.
Hmm, nazar boncuklu bak. on iki litre e, sürgülü erzak kabı var. Bu da yeni gelecek ürünlerden şoka. Fiyatı yüz kırk lira. Şöyle güzel de bir ürün.
Aynen.
Şöyle sürgülü bak. Çok güzelmiş.
Yeni ürün bu da.
Hı hı, öyle. Bunu da erkenden bulduk.
Bir tane daha çeşidi var. Onu koy, birazdan resmini çekerim ben şimdi.
Şuraya koyayım.
Hı hı. Şu var bir de. Bunun biraz daha küçüğü. yedi buçuk litre.
Bu yedi buçuk litre. Bunun fiyatı da şöyle sürgülü erzak kabı yüz yirmi T L'ymiş. Bak bu da çok güzel. Gördün mü? Çok şahane. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Evet. Bizim çok erkenden gelmiş.
Çok güzel ama.
Şöyle göstereyim. Şöyle şoka çok güzel bir cam, bunun bir şey gelmiş.
Ürünü gelmiş. Bak.
Çay fincanı gibi değil mi?
Hmm, bak. Bundan kahve de içilir, çay da içilir. Bambu altlığı var.
Hı hı.
Bakalım bunun fiyatı neymiş? Hmm.
Bu yeni gelecek ürünlerden. O yüzden fiyatı yok.
Bulunca yazacağız zaten.
Altına yazarız bulunca.
Hmm, güzelmiş. Şöyle termo silikat bardakmış. Şunlar yani şeyi. Şöyle bak cam bunun e, borosilikat cam fincan seti gelmiş arkadaşlar şoka. Bak ne güzel ürünler gelmiş. Bunları da bir gösterelim. Fiyatını zaten e, yeni ürün olduğu için fiyatı yok arkadaşlar ama altına yazacağız. Lütfen dikkatlice izleyin. Çünkü bunları şu an bulamadık fiyatlarını. Bak yeni olduğu için. Bunlar güzelmiş ama bak.
Evet, ikili.
Çok güzel.
Şöyle göstereyim size. Gerçekten beğendim bunu. Bak şöyle bir tane borosilikat cam kupalı ahşap set. Bak bunun fiyatı var. Bu da yeni gelecek ürünlerden. iki yüz kırk dokuz liraymış.
Aa, bu ne güzelmiş.
Şey tepsi, kupa, bir de şöyle altlık var.
Dur bir bakalım nasılmış.
Tabak.
Şöyle bir bakalım. Ne güzel ürünler getirmiş.
Bunlar da evet yeni gelecek ürünlerden değil mi? Aynen.
Şöyle hı hı, altı adet bak. Üçü böyle. Bir de şöyle tepsisi var. Bak. Şunlar bardakları.
Hı hı.
Şöyle altı adet. Ne güzelmiş.
Güzelmiş bunlar da yeni.
Bak dur. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden şöyle bak.
Şöyle göstereyim daha detaylıca. Üçlü cam kupa iki yüz milimmiş.
Hı hı.
Üç de bu altı. Bak bu iyi olmuş, mantıklı.
Evet evet.
Eskiden şöyle geliyordu.
Aynen.
Biraz mantıksız oluyor. Şimdi bardaklarını da koymuşlar.
Hı hı.
Daha güzel olmuş. Bu da yeni gelecek ürünlerden set halinde.
Set. Şöyle bir tane emaye tepsi gelecek arkadaşlar. Bu da yeni gelmiş.
Oo ne güzel. Şöyle güzel bir tepsi gelmiş şoka. Bayıldım bunlara.
Bunun da fiyatını bulunca yazacağız altına inşallah.
Evet, kataloğu çıkınca zaten buluruz. O zaman yazarız altına.
Hı hı. Hepsi yeni ürünler.
Hepsi yeni. Bulaşık altlığı da yeni gelecek ürünlerden. Şöyle otuz beşe kırk beş ölçüleri var. Fiyatı heh, otuz altı lira.
otuz altı lira.
Bunun değişik rengini göstermiştik de bunlar yeni gelmiş. Bunları göstermemiştik size. Bunlar yeni gelecek ürünlerden.
Rengi çok güzelmiş.
Çok tatlı baksana. Pembiş pembiş. Bak yorganlar da var. Bayağı düzgün şekilde mikro mikrofiber yorgan tek kişilik üç yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle bir gösterelim. Bu iki kişilik ya. Çift kişilik. Bakayım bu ne? Bunlar çift kişilik.
Ha, tek kişilik kalmamış o zaman.
Tek kişilik kalmamış. Ben de baktım da ölçüleri dört yüz lira.
Tamam, çift kişiliğin fiyatı dört yüz lira.
Tamam. Ölçüleri de yüz doksan beşe iki yüz on beş.
Hı hı. Çift kişilik.
Şöyle bebek yorganları da var. Mikrofiber. Bunlar da yüz kırk beş liraymış. doksan beşe yüz kırk beş ölçüleri var. Şöyle pamuklu
O ne? O bebek yorgan yazıyor.
bebek yorganı.
O battaniye başka bir şeyin fiyatı.
O başka. Hı hı. Şöyle bak kadın kadife tek altlar var. Bunlar da güzel. yüz doksan dokuz liraymış. Şöyle kadife bak. Rengi de böyle koyu gri.
Hı hı.
Antrasit yani. Başka renkleri var mı? Yok. Aa, var. Siyah, siyah da var.
Siyah, lacivert.
Evet. Siyah ve gri bunlar. Lacivert.
Aa, laciverte benziyor.
Ha, lacivert, tamam doğru. Yanlış görmüşüm. yüzde doksan dört polyestermiş. yüzde altı da elastan. Şöyle kurulama havluları var. Ee, Royal marka. otuz çarpı elli yüzde yüz pamukmuş bunlar. elli dokuz doksan beş altmış, altmış diyelim. Şöyle bunlar da yeni gelecek ürünler. Anne yanı bebek yatağı var. üç yüz dokuz lira bu da fiyatı. Şöyle bak ölçüleri nasıl bunun?
Bilmiyorum ki.
Bakayım ölçülerine.
E şurada açıkları var.
Ha ha tamam.
Bunlar.
Bak açıklarda burada. Ne güzel renkleri var. Şöyle bak bir tane elektrik süpürgesi var arkadaşlar. iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Arzum'un bir e, süpürgesi. Arzum marka.
Dik süpürge de var. Bak bu da bin dört yüz Arzum'un.
Evet, markaları güzel bence. Siz kullanıyor musunuz? Memnun musunuz bunlardan? Arzum'u ben yani kullandığım şeyler var. Yani elektrik süpürgem vardı, memnundum. Bilmiyorum sizler memnun musunuz? Şöyle bak Arzum'un e, blender filtre kahve makinesi var. bin dokuz yüz liraymış bunun fiyatı da.
Şu valiz
Tamam, onları da söyleyelim.
sekiz yüz kırk dokuz lira.
Ay, ne kadar büyük. Şuna baksana. Bak.
Zaten büyük boy diyor.
Ha, gri var, bir de siyah rengi var.
Bir de onun küçük e, boyu var. Onu da söyleyelim.
Şu.
Hmm. Güzel.
Patikler.
Hmm.
yüz kırk dokuz liraymış. Şöyle etiketini de göstereyim. Şu şeyler ne kadar bunlar? Terlikler.
Bakalım.
Ee, yüz on dokuz. Hı hı.
yüz on dokuz mu? Tamam. Şunları da bir gösterelim. Şöyle. Başka rengi var mı onların?
Yok, sadece gri var.
Hmm, tamam.
O ev botları, onlar da yüz on dokuz, aynı fiyat.
Şunlar. Bunlar var. Bunlar da mı yüz on dokuz?
Evet.
Hmm. Bunlar tabii ayağınıza giyince güzel olacak.
Hı hı.
Burada tabii şekli bozulmuş ama güzel yani.
Şu kulaklıkları söyleyelim.
Yumuş yumuş.
İndirime girmiş. yüz elli dokuzdan seksen dokuza düşmüş.
Aa, ne tatlı renkleri var. Baksana şunlara. Ay çok hoş. Şöyle bak çeşitlerini, şu ikisinin uyumu ne kadar güzel. Şöyle. Dur. Hepsini göstereyim size. Bak şu pembenin güzelliğine bak. Kırmızı da güzel.
Çok güzelmiş renkleri.
Bence de. Çok beğendim bunları.
Şunlar da yeni. Ee, battaniyeler. Bebek battaniyeleri yüz yirmi dokuz lira.
Tamam. E, çok tatlıymış renkleri. Bak bak. Ölçülerini söyleyelim. Ölçüleri de e, göremedim ki ben.
Yazıyor mu? Yok, yazmıyor zaten.
Böyle.
Hı hı.
Bebek şeyi. Ve yeni gelecek ürünlerden çocuklar için çok güzel şeyler geliyor bu hafta. Bayıldım.
Bu oyuncağın fiyatı da yüz kırk dokuz lira.
Küp oyuncağı.
Bir de şu var. Bu da e, tırtıl mı oluyor?
Tırtıl tırtıl. Hı hı.
Evet.
O da yeni gelecek ürünlerden.
Bu tırtılın fiyatı da iki yüz kırk dokuz liraymış. Bak, ay çok tatlıymış, baksana.
Hmm. Sorayım mı bunları da?
Bak böyle bir tane de oyuncak buldum.
Aa, çok güzel o da.
Bunu Bunun fiyatı da doksan dokuz lira. Ürünlerden. Şöyle güzel bir şey.
Şöyle erkek e, tam fermuarlı şardonlu sivitler var. Bayağı da güzel. Baksana şunların kumaşına. Şöyle yakından da göstereyim size. Bayağı güzel kışlık. Bunun fiyatı yazmıyor ama bulunca aşağıya yazarız. Bak çok güzel şöyle. Şöyle bebek yastığı da gelecek arkadaşlar bu hafta. Bunları da erkenden bulduk. Yeni gelecek ürünlerden. otuz beşe kırk beş ölçüleri var. Şöyle
Bu bebek yastıkları da kırk dokuz liraymış.
gördüğünüz gibi mikrofibermiş. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Erkek gömlek polar kumaşlı. Erkek gömleği de gel- gelecek arkadaşlar. Bu da yeni ürünlerden bak. Erkek polar gömlek diye yazıyor. Böyle lacivert renginde. Bu da güzel bir ürün. Fiyatı yok. Bulursak aşağıya yazacağız bulunca. Çok güzel motosiklet var. Şunun beyazını göstermiştik size. Şimdi kırmızıyı da bulduk bu tarafta. Bu da çok güzel.
Fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Hangisi bu? Bu bakayım. Bir nolu erzak kabı. Ha, bunlar yeni.
Hı.
otuz dört doksan beşmiş.
Bak bunun fiyatı var. otuz dört doksan beş. Şöyle gayet de güzel. Bakayım. Şunlar da var ama bunlar nedir bilmiyorum.
Ne yazıyor orada? Al, kaç mililitre?
altı yüz yetmiş beş mi?
Ben de ona baktım da.
Evet.
Tamam.
otuz dört doksan.
Bu da otuz dört doksan. Bak şöyle. Fiyatlar aynı. Sade e, modelleri farklı. Şu daha büyük. O da böyle şey değişik.
Hı hı. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Bunlar evet.
Erkenden bulduk.
Bak onun şöyle şöyle bu renkten kapaklısı da var. Ee, bakayım şuna. Şunlar nasıl? Bak şöyle bir tane daha saklama kabı var.
Hı hı. Bunlar da aynı fiyat. Kare saklama kabı otuz dört doksan beş.
Tamam. Bunlar da otuz dört doksan beş. Bunlar yeni gelecek ürünlerden. Erkenden bulduk. Onun limon sıkacağı da mı var orada?
Evet, otuz dört doksan beş yine.
Heh, onu da gösterelim. Çünkü renkleri aynı.
Bak bu limonluklar da, limon sıkacakları da otuz dört doksan beş.
Ne güzelmiş. Şunu bir eline al bakayım. Bir de şu siyahı var. Ne güzelmiş.
Güzel.
Çok güzeller. Bunlar da otuz dört doksan beş hepsi. Fiyatlar aynı. Bunlar da arkadaşlar yeni gelecek. Şöyle tel organizer. üç katlı. Fiyatı dört yüz lira.
dört yüz lira.
kırk bir yirmi üç e, ölçüleri kırk bir çarpı yirmi üç çarpı altmış üç. Bunlar da böyle. Gayet.
Şu cam kavanozları da söyleyelim.
Tamam. Şunlar ne ki?
Ha, onlar da iki yüz kırk dokuz liraymış, e, tabaklık köşe.
Tamam. Ha, onu da göster.
Köşe rafı. Ay. Heh.
Tamam. Bir de şurada bir şey var.
O işte bunlar değil mi?
Aynısı mı? Ben bir bakayım dur. Onlar farklı bir şey.
Ha, onlar da şey tabaklık bölme.
Hmm, bunlar da böyle fiyatı iki yüz kırk dokuz herhalde.
Raf yani, organizer. O civarlarda bir şeydir. Çünkü yazmıyor iki litre olarak.
Aynen. Şöyle bunları söyleyelim. Cam kavanozları yüz dokuz lira.
beş litre yüz dokuz lira.
İyi. Baksana.
iki kaç? üç litresi de altmış dokuz lira. üç litresi yok galiba.
O bitmiş.
Hı hı.
Bu beş litre, beş litre olanlar kalmış. Paspaslar da yeni gelecek arkadaşlar. Paspas seti diye geçiyor. iki yüz elli liraymış fiyatı. Ölçüleri de altmışa doksan, kırka altmış. Şöyle iki parça. Baksana ne kadar güzel. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Nereden? Böyle sunumluk.
Bakalım ona.
Bakalım yüz doksan dokuz lira.
yüz doksan dokuz.
Hı hı.
Ee, bakalım nasılmış, ben de merak ettim. Güzel şeyler geliyor bak bu hafta.
Evet, çok güzel.
Şoka güzel şeyler erkenden gelmiş buraya. Bak şu. Ne güzel. Boyutu da güzel.
Dur. Şöyle mi göstersem acaba?
Hmm.
Hı. Büyük bayağı da, biliyor musun?
Büyük büyük güzel. Her şey koyulur. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Bizim bu çok erkenden gelmiş. otuz beş T L bunlar yumurtalıklar.
Aynen.
Ne güzel bak. Şunlar. Şu elimdekiler.
Ha, bunlar şey, no frost saklama kapları.
otuz beş T L.
Derin dondurucuya giriyor.
Kaç şeymiş bu? Vallahi bilmiyorum. Böyle işte. Bu şekilde. Şu yazmıyor.
Kaç olduğu yazmıyor. Kaç mililitre olduğu.
Kaç? Bak şu limon limon sıkacakları da gelecek. Bunlar da otuz iki buçuk değil mi?
otuz beş. Hepsi otuz beş.
Ha otuz beş pardon.
otuz dört buçuk gibi bir şey aynen.
Ha ha otuz beş T L.
Bakalım.
Bak onlara bak, şunlar da öyle.
Bak bu bir nokta iki litreymiş.
Şurada da var bak.
Ha, onlar da şey, erzak kabı.
Bir dakika dur, şu elimde şeyler kaldı da. Şunları bir yere koyayım ben. Heh.
Bu da bin üç yüz lira kare saklama kabıymış. Kapaklı değil mi?
Şu kapaklı bak şöyle.
Aynen. İyiymiş.
Ha, kapaklı. Bir saniye. Çıkmıyor ya.
Boş ver, tamam.
Çıkarmaya çalıştım da. Şöyle bak kapaklı. Bu şekilde. Bunların hepsi otuz beş T L. Bakayım şunlara.
Onlar ne?
Bunlar da otuz beş T L. Al bak ne güzel. Bunlar nasıl ya?
Bölmeliymiş.
Bir bakalım mı içine? Şöyle bak, üç bölmeli.
Ha şey, beslenme kabı gibi.
Aa, çok güzel bunlar. Çok güzel kaplar gelmiş bak. Şöyle.
Bak bunlar da otuz beş lira.
Ay, ay çok tatlılar.
Üçlü mini saklama kabı. Ay ne kadar güzel. Şey, bunlara reçel meçel koyulur.
Evet evet çok güzeller. Mini minnacık bak şöyle.
yüz yetmiş beş mililitre.
Ay çok güzel. Bir dakika dur. Bakalım şunlar nasıl. Bak şöyle.
Hı.
Çok tatlılar bak. Şoka şu şarjlı meyve sıkacağı da gelecek arkadaşlar. Ee, portakal, narenciye sıkacağı diye geçiyor.
Hı hı.
Markası da şöyle. Bir bakalım buna. Şöyle yakından.
altı yüz liraymış fiyatı da.
Hmm. altı yüz lira. Bak.
Hmm, güzel.
Şöyle.
Şekli hoş.
Güzel. Baksana. Bayağı da güzel. Baksana.
Şöyle alayım mı?
Al al.
Resmini bir çekeyim ben.
Şöyle kablosu da var.
Hı hı, uzatma kablosu gibi.
Hmm.
Bunu da göstereyim.
Bak bunlar da arkadaşlar yeni gelecek ürünlerden on sekiz parça. Bunlar şoka geliyor arkadaşlar. Ee, fiyatı dört yüz lira.
dört yüz lira. Şey bak şunu.
Heh, ben de diyorum.
O çay tabağı.
Ben de yanlış şey yaptım. Şöyle on iki parça. Şöyle çay tabağı.
on sekiz parça. altı tane böyle bardak, altı tane çay tabağı, altı tane pasta tabağı.
Evet. Toplam on sekiz parça.
Hı hı.
Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Biz size erkenden bulduk. Böyle.
Aynen. Çok güzel değil mi?
Çok güzel baksana. Bu alınabilir güzel.
Hı hı.
Şahane ürünler.
Markası da şu. Bu.
Evet. Bu metal kapaklı kavanoz gelmiş. Mesela şu doksana yüz kırk milim. Şu değil mi?
yüz on dokuz lira.
yüz on dokuz lira şu.
Hı hı.
Şöyle küçük şundan başlayalım.
Şu da yüz on dokuz, şu da yüz on dokuz. Hatta şu arkadaki de yüz on dokuz.
Evet.
Bak şöyle etiketlerin hepsi yüz on dokuz zaten. Sadece şu büyükler yüz kırk dokuz.
Evet. Bak şu dördü de yüz on dokuz. Şöyle gördükleriniz.
Hı hı.
Şimdi şu büyüklere geçelim. Bunlar da yetmişe yüz seksen milim. yüz on, bunlar yüz kırk dokuz lira.
doksan yüz seksen.
Ha doksana yüz seksen, ben yanlış okumuşum.
Hı hı.
Şöyle bak. Şöyle uzun ince var. Bunlar da aynı yüz kırk dokuz lira. Bu kavanozları ben kaç gündür biz arıyorduk, bulduk bugün. Şunun güzelliğine bak.
Aynen yeni gelmiş bunlar da.
Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Zaten geldiği, gelir gelmez hemen size ulaştırıyoruz, gösteriyoruz bunları.
Şu şey var, bu ne?
O da yeni bence.
Ee, tava ve sos tavası.
iki yüz kırk dokuz lira.
İkili.
Şöyle on iki santim, birisi de yirmi santim.
Aynen bu da yeni.
O da yeni bak. Şu da yeni.
Sahan seti ikili.
Bu da iki yüz yirmi dokuz lira. Bu da bir iki yüz doksan dokuz lira pardon.
iki yüz doksan dokuz.
on sekiz santim biri, biri de yirmi santim.
Başka bir şey var mı?
Belki şuralarda vardır, bakalım.
Aynı galiba onlar ya. Evet evet aynı.
Hepsi aynı. Biri sos tavası işte bunun.
Biri de normal tava.
Aynen. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar.
Şu da indirime girmiş. Vip Ahmet'in. Şöyle az ray.
He. Raylar. Bak yüz elliden yüz otuza inmiş bu da. Bu da her eve lazım.
Hı hı.
Güzel yani. Şunları söyleyelim. Saklama kapları. on dört santim kırk dokuz buçuk lira. Bak gayet de güzel cam. Sağlıklı bir ürün. Şu cam kapaklı saklama kapları var. on yedi santim. Bunlar da altmış T L. Bak bunlar da yeni gelmiş şoka. Gayet de güzeller. Şöyle. Bak bunlar da şoka yeni gelmiş. Dörtlü meyve bıçakları. altmış dokuz doksan beş bunların fiyatı. Bakayım başka da var mı? Şurada bir de ikililer var. Bunlar aynı fiyat, evet.
Aynı fiyat. Bunlar da tereyağı bıçağı.
Tereyağı bıçağı. Aa, ne güzelmiş. Bunun başı şöyle de var.
Hmm, bıçak çeşitleri.
Bıçak çeşitleri bol. Bak şunun şöyle ikili var. Bir tane de üçlü vardır. Onları da göstereyim. Şöyle üçlü var.
Hmm, ne güzel şeyler gelmiş.
Hepsi fiyatlar aynı. Çok güzel.
Bunların hepsi yeni.
Evet evet. Hepsi yeni. Bak şöyle siyahlar da var. Ne güzel bıçaklar.
Hı hı.
Üçlü.
Hı hı.
Mavi var. Yeşile çalıyor yani. Bir de şurada bir tane daha var da. Altta ya, çıkartamadım.
Çıkmıyor mu?
Çıkar çıkar. Ha, aynıymış o ürünlerden. Şöyle. Ne güzelmiş bu. Döküm sanırsam bu ağır.
Evet evet. Saç kavurmaymış bu.
Hmm. Heh, saç kavurma şeyi.
Yeni gelecek ürünlerden bu da beş yüz doksan dokuz lira.
Çok güzelmiş. Bak aynı zamanda kızartma tavası da oluyormuş. Güzelmiş baksana. Şöyle altıda. Şöyle.
Güzelmiş evet.
Şöyle gösterelim. Ağır ağır döküm.
Ağır biraz aha.
Bu da yeni gelecek ürünlerden. Güzelmiş.
Bak bu da çok güzel bir şey. yüz yirmi dokuz lira.
Şöyle. Cam pipetli bardakmış.
Bardak.
Dur bir dakika. Şöyle koyalım.
Hı.
Heh. Ne güzelmiş bak. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bak ne kadar güzeller.
Bir otomatik cam temizleme robotu var şu.
Ha.
üç bin yedi yüz liraymış. Bak bu da yeni gelecek ürünlerden.
Bak şöyle. Cam silme temizleme robotuymuş. Aslında bu nasıl acaba? Kullanan var mı arkadaşlar? Ben de almayı düşünüyorum. Çünkü cam silmek çok zor oluyor.
Aynen.
Eğer bu güzelse bundan alınabilir aslında.
Baksana ne kadar güzel.
Başkalarına da fikir olur almak isteyenlere. Şahane.
Şu şey var. E, fanlı ısıtıcı gelmiş Simon'un. Bu da beş yüz elli lira.
Aa, ne güzelmiş. Şahane.
Bu da yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle.
Sıcak ve soğuk hava çıkışı şuradanmış. Bu da çok güzelmiş. Şahane.
Şu da yeni. Arzumun el blender seti bin beş yüz liraymış. Modelin adı Lusso.
Hı hı. Şu değil mi?
Hı hı. Şunu da söyleyelim.
Bu da e, Okka Türk kahvesi makinesiymiş. bin yüz doksan dokuz lira. bin iki yüz diyelim.
Bak bunlar da iki yüz otuz dokuz liraymış.
Aa, güzel.
Çok güzel değil mi? Yeni gelecek ürünlerden.
Şöyle tüylü bak. Keçeli. Güzel, iki yüz otuz dokuz lira. Hmm, bunlar da böyle otuz dokuz numara yeni.
Yeni. Hı hı. Şey kuzu kumaşmış. Kupalar var. Bunlar da elli dokuz liraymış.
Hmm, şöyle tanesi değil mi?
Evet, tanesidir.
Tamam, tanesi elli dokuz lira ama güzel. Şöyle e, sarı sapları var.
Yeni gelecek ürünlerden bunda.
Hmm, yeni gelecek ürünlerden. Cam bunun bir ürünü. Güzelmiş. Şöyle şu sapları gold arkadaşlar. Şöyle gold altın gibi parlıyor.
Hı hı. Bunları koyalım. Şunlar da yeni gelecek ürünlerden.
Hı, tamam.
Ona da bakalım. Dörtlü saklama kabı altmış dokuz lira.
Hmm, bunların C C'leri var mı?
Bence vardır.
Hmm.
Şurada.
Tamam, onları da söyleyelim. Ne kadar, kaç C C?
E, yokmuş ya.
Yok. Şöyle bak. Küçükten büyüğe doğru gidiyor yani. Dörtlü saklama kapları. Dört adet var içinde. Şöyle çok da güzel, hoş bir ürün.